Hidayet Karaca! Hidayet Karaca!
Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca'nın özgürlüğü iki yüz yirmi altı gün önce elinden alındı ve tahliye kararına rağmen hala Silivri cezaevinde tutuluyor. Geçen bunca zamana rağmen ortada hala ne bir delil ne de bir iddianame var.
Dizi filminden terör örgütü çıkıyor. Bir dizi filminden. Özgür Türkiye, Özgür Basın Susmaz.
Gazeteci yazar Taha Akyol, Hidayet Karaca'ya yapılanların hukukla ilgisi olmadığı görüşünde.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin müteaddit kararları var. Basın ve ifade hürriyetinin demokrasinin en işlevi, en etkin işlevi olduğu, bu olmadığı zaman iktidar üzerinde denetim kalmayacağı, o yüzden de basın ve ifade hürriyetinin diğer kamu erklerinin yetkilerinden daha değerli bir özgürlük olduğuna dair ifadeleri var.
Hukukçu kimliğiyle de bilinen Akyol, Karaca'nın tek bir delil gösterilmeden yapboz kararlarla cezaevine konulduğuna dikkat çekti.
Bugün Türkiye'de yargı maalesef yüzde yirminin altında güvenilen bir kurum haline getirildi. Yapboz kanunları diyorsanız sonuç bu. Ben Hidayet Karaca'nın, meslektaşımız Hidayet Karaca'nın tutuklanmasını yanlış buldum. Tutuklu bulundurulmasını da yanlış bulunuyor, buluyorum tabii. Yanlış yapılıyor. İddianamenin ortaya çıkmış olması lazım. Gerekçeleri neyse ortaya konmuş olması lazım. Ayrıca da e, tutuksuz yargılama da mümkün. E, tahliye edersiniz, iddianameyi o zaman hazırlarsınız. O da mümkün.
Gazeteci yazar Ömer Laçiner de Karaca'nın halen cezaevinde tutulmasının utanç verici olduğunu belirtti.
Hükümet şu anda Türkiye yargısı, Türkiye adalet sistemi adına utanç verici bir durum. Hükümetin emriyle karar veren, karar bozan hakimler var memlekette. Dolayısıyla Hidayet Karacan olayı da bu olaydan birisidir. Bunun herhangi bir ülkede o insanları içeride tutmak mümkün değildir. Hakikaten vicdanı olan, adaletinin ağası olan bir ülkede bunu yap, bu yapılamaz.